Sözüm. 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 Tamam, benim evliliğim benim başıma konuşuyor. Tamam, tamam. Evliliği Diyarbakırlı hemşehrilerim. Evet, evet. Ben, ben de, yıllarca Ahmet Spor'un başlarına geldik. Diyarbakır Spor'un başlarını <laughs> Çoğmuş Şentürk ile beraber omuz omuza Diyarbakır Spor'u... Hala! Dur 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 sus ya sen ha. Çoğmuş Şentürk ile beraber, Adnan Üftüren beraber... Yeni Diyarbakır'ı şampiyon etti. Evet. Bir de Diyarbakır Sporu geçen seneden beri, kaç yıllardan beri Diyarbakır Spor eskilerden Süper Lig'de oynuyordu. Evet. Eski Diyarbakır Spor nerede kaldı? Başkan Galatasaray hakkında ne diyorsun? Bir dakika biz bu seni konuşmuyoruz <gülüyor> Ben <laughs> onlar <laughs> için bedel ödedim. Ya <laughs> <laughs> attım, Allah! Boşbak Memur! Başbakan, memur! Başbakan, memur! Başbakan, memur. <laughs> Bey, sevgililer selamlıyorum. Sevgili Ahmet Halk. <laughs> ben ölmeden giremem.